Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde üçgen bağlantıda hat ve faz akım ve gerilimlerin nasıl hesaplanacağını anlatacağım. Bildiğiniz gibi üçgen bağlantılar 3 faz devrelerde kaynağın üçgen, işte yükün üçgen ya da bağlandığı durumlar oluyordu. 3 faz devrelerde kaynak ve yükün üçgen bağlandı. Üçgen bağlantılar şu şekilde gösteriliyordu arkadaşlar bildiğiniz gibi ve burada hat akımlarına I hat, faz akımlarına I faz, hat gerilimlerini şöyle yapalım. I faz, hat gerilimlerini V hat, faz gerilimleri V faz diyebiliyorduk arkadaşlar. Şimdi burada <clears throat> şu akımlarımız bakın bizim hangi akımlarımız arkadaşlar? Hat akımlarımızdır. I hatlarımızdır. Şuradan geçen akımlarımız da faz akımlarımızdır. Şimdi arkadaşlar burada üçgen bağlantıda üçgen bağlı olan uçlarımızın arasında 60 derecelik faz farkı oluyordur. Ve burada şu ifadeyi yazabiliriz. Bizim faz akımlarımız, bakın arkadaşlar şöyle diyelim, hat akımlarımız, I hatlarımız faz akımlarımızın kök 3 katına eşittir. Bu bizim birinci kuralımız üçgen bağlantıda. Yani akımlarla ilgili kuralımız. Arkadaşlar gerilimlere gelecek olursak bizim işte hat gerilimlerimize şöyle diyelim. Şu mesela R ile S ucu arasındaki gerilim benim V hat gerilimdir. Yine şuradaki gerilim de benim neyimdir? V hat gerilimimdir. Faz gerilimlerim ise arkadaşlar şöyle gösterelim. Şunlar benim, şu noktalar arasındaki gerilimler benim, şöyle yapalım hatta tam görünsün. Şöyle bu noktalar arasındaki gerilimlerim de V faz gerilimlerimdir arkadaşlar. Üçgen bağlantıda mesela dikkat edecek olursanız şu noktalar RS ile şu noktalar arasındaki gerilimler birbirine eşittir. Yine ST ile şu faz gerilimleri, yani V hat gerilimi faz gerilimine eşittir. Şu noktadaki hat gerilimi S ile T arasındaki hat gerilimi şu iki nokta arasındaki hat gerilimine eşittir. Dolayısıyla üçgen bağlantıda her zaman şunu söyleyebiliriz. V Hat gerilimi eşittir V faz gerilimi. Evet. Üçgen bağlantı için ise önemli olan kuralımız budur. Toplam iki tane kuralımız var. Üçgen bağlı devrede hat gerilimleri, yani şuradaki gerilimler faz geriliminin kök 3 kattır. Hat akımları faz akımlarının kök 3 kattır. Hat gerilimleri ise faz gerilimlerine eşittir. Evet. Üçgen bağlantıda bilmemiz gereken önemli kurallar bunlar arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.